Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere video, yani video diyorum ya, ses editi nasıl yapılır onu göstereceğim. CapCut'a giriyorsunuz ilk önce. İşte bir tane fotoğraf seçiyorsunuz. Ben az önce bunu SS aldım. Sondakini böyle delete yaparak kesiyorsunuz ve uzatıyorsunuz. Mesela audio diyorsunuz, sound diyorsunuz. Kendi sesinizden yapacaksınız. Your sound yaparak from device diyorsunuz ve sesinizi seçiyorsunuz. Ben bir tane ses seçeceğim şimdi. Bulamıyorum. <laughs> Mesela bunu seçtim. Şimdi istediğim yere kadar keseceğim.
Hapsetmeler gelir gider seni.
Tamam. İstediğim yeri belirledim. Şöyle bu tarafa doğru getirtiyoruz. Getiremedim.
Gelir gider seni dar.
Şimdi ben mesela böyle yaptım ya.
Yıldızlarım, hırsızlarım.
Şöyle.
Tutamam tutamam, hep yeni bir gün doğar.
Şöyle. Son sesi de kırpıyorsunuz. Yani kırpıyorsunuz derken tam video şey yapıyorsunuz. Videoya uygun yapıyorsunuz. Sonra videoyu böyle kaydediyorsunuz. <clears throat> Şöyle bu yaptığım ses editi TikTok'ta çok kullanılıyor. Ben de öğrendim yapmasını. Kendim yapıyorum şu an. Sizlere de göstermek istedim bilmeyenler için. Yani illa TikTok'tan almanıza artık gerekmiyor. Kendiniz editleyebilirsiniz. Şimdi videoya tıklıyoruz. Videoya tıklıyoruz, böyle speed diyoruz. Ondan sonra curve diyoruz. Buradan istediğiniz bir tanesini seçiyorsunuz. Ben bunu seçeceğim. Şöyle.
Gelir gider seni dert etmeler.
Evet, kaydoldu. Şimdi aynı videoma işte mesela farklı bir video da olabilir. Ya yok, farklı video olamaz. Niye? Farklı video ne alaka? Neyse. Siz aynı video yapın. Ben mesela bunu seçeceğim. 2 saat çünkü kaydedemem şu an. Yeni video kaydettiğim için bunun sesini sıfırlayayım.
Aynı kestiniz değil mi böyle? Şeye tıklıyorsunuz. Audio'ya tıklıyorsunuz. Extract diyorsunuz. Aldığınız videoyu aynısını buraya koyuyorsunuz. Böyle.
Gelir gider seni dert etmeler.
Seni rüyalarımda.
Sonra işte buradan efekti tıklayarak istediğiniz efekti koyabiliyorsunuz. İşte girişte böyle mi olmasını istiyorsunuz falan filan. Ya da böyle. Ya da işte şunlar.
Hapsetmeler.
Ya böyle istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Bu kadar. Bu videoda böyle bir videoydu. Umarım işinize yaramıştır. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bolca yorum yapmayı unutmayın. Çünkü artık videolarım keşfete hiçbir şekilde düşmüyor. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.